Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda size çok değişik bir haberim var. Başlıktan da görmüşsünüzdür. Oyuna tank geliyor arkadaşlar. Kesinleşti. Onu da göstereceğim nasıl olduğunu. Ee, ayrıca farklı modlar da geliyor. Bu arada ben şöyle söyleyeyim size. Ortalama iki yıl önce falan Çin tarafında bunun farklı bir şeyini görmüştüm. Onun da videosunu paylaşmıştım. Hem ona bakacağız. Oradaki tank görüntüsü nasıl diye. Ekstradan o zaman yine böyle bir tank olayını göstermişlerdi. Neler geliyor falan filan. Onlara da bakacağız. Ondan sonra da arkadaşlar global kısmındaki tank kısmını göreceğiz gençler. Yani oyuna tank ekleniyor, onu söyleyeyim. Bu arada bugünkü attığım videoda biliyorsunuz oyuna yeni bir silah geldi arkadaşlar. Bayağı bir ağır bir silah ve ayrıca yeni bir mod geldi antrenman moduna. Orada e, videoyu kaydederken biraz sesi kısık olmuş. Kulaklıkla dinlerseniz sesi biraz duyabiliyorsunuz ama kusura bakmayın. Orada biraz sesi kısık, e, unutmuşum daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar ilk baştan başlıyoruz. Ben daha önceden bir tane çekmiştim. Yani ortalama iki yıl geçmiş Çin tarafından. Sonra globale geliyor şimdi. Global kısmını da göstereceğim. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ekrana iyice bakarsanız zaten bunu görüyorsunuz şu an. E, haritayı falan çekmişiz. İşte burada tankların şimdi şeyi var bak. İlk önce top atar filan bilmem ne bu gözüküyor. Tamam mı arkadaşlar? Buradan ilerliyoruz. Birazdan tank olayını göreceksiniz. İşte B D R M, B R D M neyse bu aracımızı gösteriyoruz. Sonra da tank. Burada herkes olaya tank geleceğini anlamıştı zaten. Bunu da söylemiştik. Ve ekstradan arkadaşlar sonra da şöyle bir görüntü paylaşılmıştı Çin tarafında. Onu da göstereceğim. Sonra bizim global tarafı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle dikkat ederseniz. Zaten ta o zamandan şeyi bilirsiniz arkadaşlar. Kanalda izliyorsanız herhalde o zamandan da görmüşsünüzdür. Böyle bir tank oyunda gözüküyordu Çin tarafında. Yani beta olarak gözüküyordu. Böyle Erangel'da falan dolaşıyor. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi gelelim global kısma. Peki globalde bu tank olayı nasıl olacak? Hemen ona geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir ekranda gördüğünüz gibi neyi görüyorsunuz? Tankı görüyorsunuz. Helikopteri görüyorsunuz arkadaşlar. Ekstradan da B R D M neyse o aracı görüyorsunuz. Arka tarafta da normal bu bacaları görüyorsunuz. Bizim Meta Power tarafını. Arkadaşlar Tank olayı payload'a geliyor. Yani payload iki nokta sıfır değil de üç nokta sıfır olur mu bilmiyorum ama belki üç nokta sıfır yaparlar. Belki de iki nokta sıfırın içine yenilik olarak koyabilirler. Ama tank arkadaşlar geliyor artık. Bu görüntü hani şey görüntü, globaldeki görüntü, onu da söyleyeyim. Ekstradan tabi burada yeni modları da görebiliyorsunuz. Normal e, biliyorsunuz Firavun kısmı geliyor demiştim. Bununla alakalı görüntü de burada mevcut. Oyun içinde böyle yürüyen bir adam olacak gibi sanki. Değişik bir şey var. Şuna baksanıza. Livik haritasında da mevcut. Acaba bu yürüyor, bunu bir yere indiriyor, oraya mı gireceğiz? Çünkü e, kanaldaki videoyu izlemişsinizdir. Belki Firavun geldi diye iki nokta bir güncellemesinde orada da göstermiştim. Lobi arkasında bu oturuyordu herhalde, öyle bir şey. Ve yarasalar var arkadaşlar. Böyle değişik yarasalar oyuna gelecek. Bu farklı bir mod olarak gelecek büyük ihtimal bu yarasa kısmı. Ekstradan burada bir farklılık yok. Köprü tutulmuş. Livik haritası yine. Yine buraları gösteriyor. Başka da bir değişiklik. Toki iç kısmı. Burası bu şekilde arkadaşlar. Buradan da tankın geleceğini zaten görebiliyoruz. Evet, globalde tank nasıl olur bilmiyorum ama eğlenceli olur yani. Payload modu sonuçta her şeyin olduğu bir yer. Tamamen savaş olayının olduğu bir durum. E, bence güzel olacak diye düşünüyorum. Önümüzdeki güncelleme içerisinde bekliyoruz şu an arkadaşlar. iki nokta bir güncellemesinin iç kısmında bunlar gözüküyor şu an. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu buydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu aralar, bu aralar ciddi manada bildirimlerimiz, işte önerilmelerimiz bayağı bir sıkıntı. Bu şekilde de bize destek olursanız sevinirim. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Eve doğru gidiyor. Onlara doğru gidiyor. Aa, arkadan vuruyor. Aa, biri, oo, biri zıplayıp gitti.
Geliyorum.
Önümde takım var gerçek. Arka vurma, gözünü seveyim. Garibim tavalamaya gidiyordu. Aha, bunlar düştü. Ha şöyle ya.
Ya Groza. Alırım. Susturuculu Groza en sevdiğim.
E, o katılıyorum ona.
Yani susturucusu olmayınca bir değişik geliyor bana, tamam mı?
Ya, sonra
Ah, üç x de buldum. Tamam. Biri buralarda sürünüyor muydu? Bir şey yapıyordu sanki. altı x. Oo, lazer. Tamam, Groza şey oldu benim. Terminator oldu. Sana üç x verebilirim bak.
fullendi. Gerek yok, ben de dağıtım.
Ee, o evleri... Aha. O senin o evlere gidelim gel. O evler güzel artık. Önümüzdeki evler yeri çok güzel. Sen istiyorsan Zafer en soldaki evi tut. Ben en sağdakini tutayım. Anladın mı? Yani iki tarafı da kesmiş olalım, görmüş olalım.
Okey.
Yok. Çok iyi oldu ama. Adam geliyor. Burada.
İşaretim adam vardı. Başka bir adam daha var orada.
Benim işaretimde adam var. Yattı oraya.
Ona Aa, geçiyor. Sana yaklaşan biri var Hüseyin.
Aa, yan üç kişi geliyor. üç kişi geliyor. Zafer. Sana doğru geliyorum ben. Sen düşürdün mü? Helal. Bekle. Tamam, bunlar kaldı sadece. Abi bir anda şey oldu ya.
Ee, Birini öldürdüm.
Öldürdün mü? İkisi orada.
Sadece bir tanesini öldürdüm.
Sola dikkat edelim. Ya ben nasıl şey oldum orada? Bir anda böyle eğik kaldım abi.
Ee, sola dikkat.
Geldi. Bu gitti. Evde. Helal. Bir kişi kaldı. O da sola burada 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 burada.
Sol kaldı. Sol.
Allah. Zafer adam burada. Alabilirsin. Önünde. Helalsin. Ay, <laughs> bugün çok düştüm. <laughs> Neyse, güzeldi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.